Karaköprü Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri Batıkent Mahallesi'nde yol ihtiyacını gidermek için yeni yollar açarak vatandaşların hizmetine sunuyor. Şanlıurfa'nın gelişen ve büyüyen ilçesi Karaköprü'de yeni yerleşim alanlarıyla beraber yol ihtiyacını karşılamak için Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli'nin talimatıyla Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri yeni yollar açarak ihtiyaçları gideriyor. Batıkent Mahallesi'nde büyümeyle beraber ortaya çıkan yol ihtiyacını gidermek için ekipler yeni yollar açarken açılan yolların altyapısı tamamlanana kadar kullanılabilmesi için stabilize malzeme serimi gerçekleştiriliyor. Yolların altyapı çalışmaları tamamlandıktan sonra kilitli parke döşeme işlemi yapılarak yeni yollar hizmete sunulacak. Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli ilçe genelinde her mahallede çeşitli çalışmalar gerçekleştirdiklerini belirterek her mahallenin ihtiyacını bilerek hizmet götürdüklerini kaydetti. Başkan Baydilli, deprem felaketi sonrası depremzede vatandaşlarımıza ve çevre illerimizdeki faaliyetlere destek için yol açma hizmetimize kısa bir ara vermiştik. Şimdi yeniden bu çalışmalara ağırlık verip ilçemizin yol ihtiyacını gidermek için mesaimize kaldığımız yerden devam ediyoruz dedi.